Ponçik bal. Ne yapıyorsun kızım orada? He? Güzel kızım benim. Tatlı kızım benim. Ne yapıyorsun? Berfu abla uyudu mu? Hı? Canım mı sıkılıyor yalnız? Sen niye yanına yatmadın? Ponçik. Ponçik bal. O el ne oluyor? Bu el ne oluyor bu el? Ha? Ver elini bana. Ver elini bana ver. Elini bana ver. Elini bana ver. İstemiyor musun? Çok tatlısın. Çok tatlısın. Ponçik bal. Uykun gelmişsin. Git uyu hadi. Hey. Ponçik. Ne oldu? Nazlanıyor musun? Ha?